Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bu canlı yayını e, haberdar etmek için sizlere bu videoyu çekiyorum. Gençler, aslında iki gündür farklı bir video üzerinde çalışıyorum ama bayağı uzun bir konu olduğu için yani gerçekten kapsamlı bir üretim videosu hazırlıyorum sizler için. E, bunun hani en azından üçüncü gün, yani yarın biteceğini ümit ediyorum. Yarın arkadaşlar öğlene doğru muhteşem ötesi bir videoyla karşınıza çıkacağım. Yani bugüne kadar hiç duymadığınız, çoğu kişinin anlatmadığı videolarda bir e, üretim videosu olacak. Ama arkadaşlar şimdilik bir canlı yayın başlatacağız. E, Instagram hesabımda olanlar üzerine, yani Instagram hesabımı eğer ki takip ediyorsanız orada bir canlı yayın yapacağız. Orada mesela ne yapacağız şimdi? Ee, sohbet edeceğiz. Ondan sonra sorularınız varsa sorularınızı cevaplayacağız. Bilgi vereceğiz. Cartçut öyle biraz muhabbet edeceğiz. Eğer ki siz de e, o canlı yayına katılmak istiyorsanız M alt tire Doray Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Arkadaşlar e, yayın ne zaman başlar? Bir beş on dakikaya kadar başlar diye ümit ediyorum. E, internet sorununuzu yaşamazsak, hani internet sorunu yaşamazsak birazdan başlayacağız. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.